Günaydın, iyi pazarlar Habertürk'ten, burası hafta sonundan günaydın diyoruz her hafta sonunda olduğu gibi. Umarız çok güzel geçer pazar gününüz. Biz son derece keyifliyiz, keyifli konuklarımız ve konularımız var. Her zaman olduğu gibi burası hafta sonu içinde. Çayımızı, kahvemizi, sehpamızı aldık, hazırladık. Yudumluya yudumluya keyifli sohbetler yapacağız. Siz de hazırlıklarınızı yapın, çayınızı, kahvenizi alın, kahvaltı tabağınızı da şöyle önünüze alın ve bizimle birlikte güzel bir pazara hazırlanın. Kimler var biliyor musunuz? İlk konuğumuz Ece Vahapoğlu. Ece ile konuşacak çok konu var ama bugün için özellikle Türkiye'nin çok önemli bir mirasını konuşacağız sevgili Ece ile. Göbekli Tepe'yi, Göbekli Tepe'nin önemini, bilinmeyenlerini birazdan öğreneceksiniz. Hemen ardından çok önemli bir sosyal sorumluluk projesinin başındaki kişi, babası, mimar Saruhan Simten, e, Singen bizimle birlikte olacak. Down Cafe'yi konuşacağız. Down sendromlu çocuklarımızın aktif halde çalıştıkları ve paralarını kazandıkları, yani hayata aktıkları o iş alanından bahsedeceğiz. Biraz sinema da var bugün yine programımızda. Sümer Tilmaç, sevgili Sümer Tilmaç ta Antalya'dan kalktı geldi burası hafta sonu için. Bugün bizleri yayınımız içinde hem güldürecek hem sinema sektöründen böyle önemli anlar anlatacak, paylaşacak bizimle, hem de son filmi M C Dandik'i anlatacak. M C Dandik, Dandik nedir? Sümer Tilmaç'ın ağzından öğreneceğiz. Ve burası hafta sonunda her zaman olduğu gibi müziksiz olmaz diyoruz ya, yine çok değerli bir sesi ağırlayacağız. Bugün orkestrasıyla birlikte zaten arkada görüyorsunuz. Hazırlıkların bir kısmı tamamlandı, provalarını yaptılar. Bora Öztoprak bizimle birlikte olacak. Ece Vahapoğlu'yla başlıyoruz.
Bir Habertürk klasiği Burası Haftasonu, Duygu Canbaş'ın sunumu, keyifli sohbetleri, müzik dünyasından sürpriz konukları ve birbirinden ilginç konularıyla hafta sonunuzu renklendirmeye geliyor. Herkes onları konuşuyor, onlarsa Habertürk'e konuk oluyor. Burası hafta sonunun pazar günü konukları yazar Ece Vahapoğlu, oyuncu Sümer Tilmaç ve müzisyen Bora Öztoprak.
İşte burası hafta sonunda sohbetler başlıyor sevgili Ece Vahapoğlu'yla. Günaydın Ececiğim.
Günaydın.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi pazarlar diliyorum sana da seyircilerimizle birlikte.
Ben de aynı şekilde ne güzel erkenden uyandık geldik her zaman olduğu gibi.
Er... <laughs> Evet, biz erkenciyiz zaten. Çalışma hayatında bizim saatlerimiz yok.
Doğru, doğrudur, doğrudur.
Sen de çok yakından biliyorsun.
Ama insan beyni kendini alıştırdıktan sonra her saatte uyanabilir ve güne başlayabilir. Zaten erken kalkmak çok güzel bir şey.
Evet Ece, e, hayatımız içinde her şey oluyor aslında.
Hı hı.
E, çok aktif, hiç durmuyor, kıpır kıpır. Bu kez de gitti kültür elçisi oldu.
Nedir bu kültür elçisi olmak? Göbekli Tepe'nin kültür elçisi olmak. Turizm Bakanlığı'nın, Kültür Bakanlığı'nın kapısını çalıp tık tık ben kültür elçisi olacağım, bana bir şey bulun mu dedi. Ne oldu gerçekten, bu iş nasıl oluyor? Çok merak ediyorum, onları da öğreneceğiz ama Göbekli Tepe'mizin kültür elçisi oldu. Göbekli Tepe ile başlayalım.
Evet.
Bize anlat lütfen. Urfa'ya on sekiz kilometredeki Göbekli Tepe neden bizim için bu kadar önemli?
Evet.
Ee, Türkiye zaten tarihsel anlamda o kadar zengin bir ülke ki ama dünyada Göbekli Tepe'yi ve dolayısıyla Türkiye'yi ayıranlar neler?
Hı hı. Hı hı.
Böyle onun önemiyle başlayalım bakalım.
Tamam, tabii ki. Ee, ilk başlarken dedin ya kapıyı çalıp ben kültür elçisi mi olayım? Keşke her şey o kadar kolay olsa, bana proje yaratın ben de elçisi olsam desem ama biz çok meşakkatli, çok zorlu bir yoldan ekibimle birlikte bir sene boyunca geçtik ve çok kısa zaman önce, bir on gün kadar önce ilk sergimizi açarak aslında start verdik projemize.
Hı hı.
Fakat bir senedir çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, Göbekli Tepe'nin öneminden önce şöyle, işte önemini çoğumuz bilmiyorduk, ben dahil bir sene öncesine kadar. Ee, geçen sene İngiltere'de e, çalışan bir yatırım bankacısı arkadaşım bana telefon etti. Ve dedi ki Ece dedi, İngiltere'de, Amerika'da, yani dünyada dedi Göbekli Tepe konuşuluyor. Göbekli Tepe dedi Türkiye'de ve dedi Türkiye'den tanıtılmıyor bu dedi.
Hı hı.
E, dünya başladı çalkalanıyor bu konuyla ilgili dedi. Sen de dedi gazetecisin, İşte yabancı dil biliyorsun, bir el atsana, bir baksana ne yapabilirsin diye ve kapattı telefonu. Ben de internete girdim, Göbekli Tepe neymiş diye bir girdim. Ha, girdikçe aa dedim nasıl bilmeyiz bunu yani, ben bir gazeteciyim bilmiyorum bu kadar derin bir şekilde.
Hı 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 hı.
E, araştırmamı ilerlettikçe ne kadar önemli, ne kadar kadim bir mekan olduğunu hissettim. Ve o bende bir e, gerçekten heyecan hissetti. Çünkü e, dediğin gibi sunuculuk, yazarlık, spor bir sürü şey var. Ama ben heyecan duymadığım bir şeyi yapamam. Çok heyecanlandırdı Göbekli Tepe. Ülkemizde bu kadar önemli, dünyayı sarsacak, dünya tarihini değiştirecek kadar önemli bir yer olması, mutlaka bir şey yapılması gerekiyordu. Ben ne yapabilirim dedim. Ee, ben çünkü işletme okudum, uluslararası ilişkiler okudum, arkeoloji okumadım.
Hı hı.
Ancak tabii ki bilimsel bir ekip arkeolojik kazıları yapıyor. Ancak bir şey yapsanız da bir ürününüz vardır, bir hizmetiniz vardır, onu duyurmanız gerekir. Yani iletişim, tanıtım gerekir.
Tabii ki. Artık onsuz olmaz. Dünya değeri olsa bile olmaz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Elimizdeki değerleri tanıtmamız gerekiyor. Zaten Türkiye'nin böyle bir sorunu var. Normalde de Türkiye algısıyla ilgili yurt dışında genelde kötü olaylar, kötü haberler çıkıyor Türkiye ile ilgili. Halbuki çok güzel kültürel, e, tarihi, turistik değerlerimiz de var tanıtılabilecek. Son yıllarda tabii ki e, işte bakanlık olsun, sivil toplum kuruluşları çalışmalar yapıyor ama hala yeterli değil.
Hı hı.
Bu nedenle biraz daha özel sektörle, kişilerin inisiyatifiyle yapılması gerekiyordu. Ve böylelikle Göbekli Tepe tanıtma projesini oluşturdum. Ee, tabii ki Ankara'ya birçok kez gittim, Urfa'ya gittim. Göbekli Tepe'ye ilk gittiğimde çok heyecanlandım. Yani şey artık böyle bir parçam gibi. Göbekli Tepe'ye gittiğimde o kadar huzurlu, o kadar müthiş bir yer ki böyle Ee, bir yanda Toros Dağları, işte Nemrut'u görüyorsunuz, Karacadağ, e, Harran Ovası, böyle bir düzlükte, tepede.
Evet.
O kadar huzur veren, evet, çok enerjik bir yer ki.
Şu anda zaten görüntülerimizi de paylaşıyoruz.
Şimdi mesela onun üstü kapandı. Çünkü UNESCO Dünya Mirası geçici listesine alındı. Onun bir şartları var.
Hı hı.
Hava şartlarından dolayı işte yağmur, kar, rüzgar olduğunda onlar aşınabilir diye e, tepesinin kapatılması gerekiyor. Şu anda tepesinin kapatılma inşaatı sürüyor.
Hı hı.
Ee, kazı da zaten işte bahar aylarında, ilkbaharda ve sonbaharda belirli zamanlar çok kısa bir süre yapılabiliyor maalesef.
Hı hı.
Şimdi Göbekli Tepe dünyanın keşfedilmiş en eski tapınağı, ilk tapınağı.
Hı hı.
Yani şöyle bir hani başlık düşünün, dünyanın en eski tapınağı. Hani bundan önemli bir şey zaten olamaz. En eskisi ve ilk tapınak bizim ülkemizde.
Evet. Şu anda bilinen dünya üzerindeki kazılarda gün yüzüne çıkarılan ilk tapınağı Göbekli Tepe, bizim topraklarımız içinde, farkına varalım lütfen.
Evet. Aynen öyle.
Bir.
Evet.
Buyurun.
Şimdi milyonlarca turist e, Mısır piramitlerine gidiyor. İngiltere'nin meşhur Stonehenge'e gidiyor. İşte Machu Picchu'ya gidiliyor. Birçok tapınak var dünya üzerinde, çeşitli coğrafyalarda.
Hı hı.
Hani en eskisine gittiğimiz zaman Göbekli Tepe keşfedilene kadar Malta'daki üç tane tapınak vardır. Bunlardan Gigantia, yani giant gibi İngilizce dev demek.
Hı hı.
Dev bir tapınak. En eskisi aslında oydu tarih kitaplarında. Ondan bir önceki İngiltere'deki Stonehenge'ti, ondan bir önceki de Mısır piramitleri.
Sonra. Hı hı.
Ve bu mekanlara milyonlarca turist gidiyor. Ben bu sene hepsini, bizim rakiplerimiz diye hepsini bizzat gittim, gezdim. Ee, ve şunu gördüm, tamam Mısır piramitleri, orada da gizemler var. Nasıl inşa edildi, o zaman taşındı, Stonehenge keza öyle.
Hı hı.
Fakat baktığınız zaman aslında bir taş. Hani üstünde bir resim, anlatım, bir sembol, bir hikaye yok. Sadece taş ve oraya nasıl bunlar taşındı? Bu kadar dev e, taşlar o kadar yıl önce.
Tabii piramitlerin üstü için geçerli bu.
Evet.
Evet.
Fakat Göbekli Tepe'de yine şey var, çok büyük bir e, arazide e, yirmi tane yuvarlak bir şekilde, yani yuvarlak dairesel biçimde on iki metre e, ve genişliği bir nokta dört metre kadar T şeklinde e, sütunlar var.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunlardan yirmi tanesi e, geomanyetik, jeomanyetik bir şekilde radarlarla bulunmuş. Bunun altı tanesi daha ortaya çıkarıldı on yedi senede.
Hı hı.
Yani bir elli sene daha var aslında tamamlanması için. Fakat şu anda yine gezilebilen bir bölüm bile yeterince ilginç.
Hı hı.
Şimdi Göbekli Tepe'nin sadece en eski olmasının dışında bence e, çok büyüleyen, etkileyen ve elimizdeki en büyük aslında koz değer diyeyim, üzerlerinde inanılmaz hikayeler var. Yani hakikaten mimarinin ve sanatın aslında ilk örnekleri diyebiliriz. İnanılmaz üç boyut, derinlik, hikaye, yani orada saatlerce kalıp o hikayeleri izlemeye çalışabiliyorsun. O insan tasvirleri, mesela o kadın ve erkek olduğu düşünülüyor.
E, hayvan figürleri, bir sergimize hayvan figürlerini, bir sürü yabani hayvan figürü var, bitkiler var, bir kadın doğum sahnesi var, e, işte erkeğin elleriyle organını kapatması var, bir sürü anlatım var orada ve insan diyor ki bırakın bu taşları taşımasını, bunları nasıl hani o dönemde hani resmen hani mağaradan çıkmış cilalı taş dönemi, yeni taş dönemi, nasıl bunları düşünüp de bu kadar boyutlu hani resmetmişler diyeceğim, o taşlara bunları yapmışlar ve gerçekten çok güzel anlatımlar.
Hı hı. Hı hı. Peki oradaki kazıların daha, evet, on iki bin yılı öncesine dayanan e, eserler.
Bak, bakar mısınız bunlara? on iki bin yıllık yani.
Tabii e, anlattıklarından yola çıkarak daha işte altısının açığa çıkarılabildiğini, minimum elli yıl olduğunu kazıların bu hızla giderse söyledin.
Hı hı. Evet.
Ee, insanlık tarihini de tekrar yazmayı gerektirecek şeyler çıkıyor aslında Göbekli Tepe'den, topraklarımızdan diyecek noktada mıyız?
Evet. Çok çok. Aynen öyle. Çünkü medeniyetin beşiği Mezopotamya e, ve şu anda gerçekten arkeoloji dünyası veya dünya üzerindeki birçok önemli üniversite zaten bu konuyla ilgili demeçler verdi. Yabancı yayınlar hepsi kapaklarına taşıdı.
Hı hı.
Dinin doğuşu, insanlığın doğuşu, medeniyetin beşiği şeklinde. E, şimdi Cilalı Taş devri, yani Neolitik, arkeoloji dilinde tabii Neolitik ama bizim halk diliyle Cilalı Taş döneminde e, av, bizim bildiğimiz nedir?
Hı hı.
Avcı insanoğlu avlanıyor, işte topluyor beslenmek için. Ondan sonra tarımı işlemeye başlıyor, yerleşik düzene geçiyor.
Hı hı.
Ondan sonra sanatla ve dinle ilgileniyor. Şimdi Göbekli Tepe'ye bakınca bütün bu alt üst oluyor. Çünkü ibadet alanı, tapınma alanı, yani oradaki, o yöredeki Harran Ovası etrafındaki birçok tepeden insanlar toplu bir şekilde gelip burada işte ibadetlerini, ritüellerini yapmışlar, törenlerini.
Yani barınmanın, beslenmenin, insanı insan yapan temel aslında gereksinimlerin, ihtiyaçlarının da ötesinde bir basamak daha üste çıkıyorlar ve inanç açığa çıkıyor.
Yani benim evet, din varmış. Evet, inanç, yani mesela normalde işte e, Profesör Doktor Bekir Karlı Başbakanlık Başmüşaviridir bu konuda danışmanı. E, kitabımda da onun e, görüşlerine yer verdim. E, şimdi diyor ki avcı korunma içgüdüsü var insanoğlunda.
Hı hı.
E, ne var? Açlık var, karnını doyuracak ve korunacak. Ama bunun ötesinde o korunma içgüdüsü bir şeye de aslında tapınmayı da gerektirmiş.
Sığınma, tapınma.
Sığınma ve aslında bugünümüze geldiğimizde hani aydınlanma çağındayız, biraz daha böyle hani içimize dönelim dediğimiz bir dönemdeyiz ya, maddesel şeylerden öte içimiz aslında birçok hastalıkların bile tetikçisi, içimizdeki psikoloji, düşüncemiz diyoruz.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Aslında ta on iki bin yıl önceye gittiğimizdeki aynı şey. O inanç, bir şeylere tapınma, e, bilemiyorum artık neye tapınıyorsa, neye inanıyorsa, onun tanrısı neyse ona bir şeyler sunma, belki kurban etme, sunak yerleri var çünkü Göbekli Tepe'de.
Hı hı.
E, o ihtiyacı hissetmiş e, ve oraya e, Yani otomobil yok, tren yok, uçak yok. E, çeşitli bölgelerden gelip orada toplanmıştı. Şimdi orayla ilgili çok gizemli şeyler var. Tabii bilimsel anlamda.
Evet, aslında gizem demişken tam onu söyler misin? Şimdi evet dedik, şu andaki bilgilerimiz ışığında dünyanın ilk e, tapınaklarından biri. İnanç merkezlerinden, yani başka bir tabirle biri.
Evet.
Ama mutlaka orada e, bu özelliğinin dışında böyle çok dikkat çekici, e, incecik incecik gibi görünen, küçücük küçücük gibi görünen ama çok önemli ayrıntılar da vardır.
Mutlaka vardır ve hala inceleniyor, hala o sırlar devam ediyor.
E, hala da çıkacak. Evet, o sırlardan biraz bahsedelim mi?
Şimdi biz de sergimizi bu Göbekli Tepe tanıtım e, projesi kapsamında bir sene boyunca biz Göbekli Tepe'yi e, elimizden geldiğince tanıtmaya çalışacağız.
Hı hı.
İlk sergiyi Urfa'da açtık ve biz sergimizde yirmi beş tane...
Şu anda sergi açık bu arada Urfa'da, onu söyleyelim.
Evet, Vali e, Şanlıurfa e, Vali Kemalettin Gazezoğlu Kültür ve Sanat Merkezi'nde biz bir haftalık açtık ama çok yoğun ilgi geldi.
Evet.
O yüzden e, hem e, valilik hem belediye hem özel idare e, çok yardımcı oldular ve bu yoğun ilgi üzerine uzattılar.
Hı hı.
E, bu
bir Şubat'a kadar o sergi devam ediyor orada.
hatta Nisan'a kadar, bahar aylarına kadar uzattık. E, ücretsiz bir şekilde gezilebilecek.
Ha. Tamam.
E, biz Şubat ayında da İstanbul'a getireceğiz. İstanbul'da da bir sergi açılacak. Onun da mekanı yakın zamanda belli olacak. Fakat şu anda Türkiye'nin her yerinden sergiyi isteyenler var. Bu da çok sevindiriyor bizi. E, şimdi biz sergide e, hayvan figürlerini seçtik.
Tamam.
E, taşlar üzerindeki yirmi beş tane hayvan figürü Alman ekiple birlikte e, Arkeoloji Enstitüsü'nden kazı başkanı ve ekibinden istedik bunları. Urfa Müzesi'ne gidip çekimler yaptık.
Hı hı.
E, hayvan figürleri var. Yabani hayvan, tur, turnadan tutun tilki var, domuz var. Yani birçok hayvan figürü var.
Hı hı.
Şimdi bunlar avlanma, belki tapındılar, belki korktuğu için o hayvan figürlerini koydu. Ama orada bir kadın doğum sahnesi var. Hani kimi diyor ki burası aslında dişiliğin ana erkil toplumda ilk başta Anadolu, Mezopotamya.
Hı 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 hı.
E, dişilerin, kadınların toplandığı ve belki o anaçlığı, dişiliği öğrendiği bir yerde. Daha sonra savaşlar, göçlerle erkekler geldi çünkü üstü kapatılmış bunun.
Evet.
Kapatıldı ve baktığımız zaman aslında şu anda Güneydoğu Anadolu bölgesine ben giderken de yaşıyorum. Daha ataerkil bir toplum. Daha erkeğin sözü geçiyor. Kadının çok hakkı yok. Ee, ben kadın halimle orada bu proje yaparken çok zorluk çektim. Yani şimdi bittiği için rahatlıkla konuşabiliyorum. Çok engellenmeye de çalışıldım. Ama dedim ki bu, bütün bunların bu geçmişle bir ilişkisi var herhalde. Ee, Sirius e, gökyüzündeki en parlak yıldıza tapınılan yer mi denildi. Kazı ekibi hayır olamaz, bilimsel değil dedi. Bunu İtalyanlar ortaya koydu.
Hı hı.
Adem ve Havva buradaydı aslında denildi.
Denildi.
Pek çok gizemli sır var. Tabii ki yani çok netleştirilemiyor ama kazı ekibinin, bilimsel ekibin söylediği burası bir temple, e, mabet, tapınılan bir alandı.
Hı hı. Peki şu kitaba da bakabilir miyim?
Tabii ki evet.
Dünyanın ilk ne diyoruz?
Bunu biz sınırlı sayıda, e, bu satılan bir kitap değil.
Tapınağı Göbekli Tepe. Evet, gösterelim yine de.
E, çünkü evet çok özel hazır. Türkçe ve İngilizce web sitesi var, göbeklitepe turkey nokta org. E, Doğuş Grubu kültür ve sanata önem verdiği için bunu projenin ana sponsoru oldu.
Evet.
Bütün tanıtımımızda bizi destekliyor.
Ececiğim, niye Göbekli Tepe ayrı? Biz Göbekli Tepe'yi bitişik yazıyoruz.
Ah ah biz onu aylarca kararsız kaldık. Ee, şimdi Şanlıurfa'ya gidin yol tabelaları bazısında Göbeklitepe birleşik, bitişik, bazısında ayrı. Ee, kazı başkanı ve bilimsel e, yayınlara baktığınızda ayrı.
Ekip? Hı hı.
Biz de bilimsel olması için ayrı yaptık. Ama özel bir isim olarak düşündüğünüzde aslında Göbeklitepe logomuzu bitişik yaptık. Fakat orada işte Körtiktepe var, işte Harran'da çeşitli farklı tepeler var.
Hı hı.
Hani tepe diye ayırdığınızda da ayrı yapabilirsiniz. Böyle dil bilgisi, bilimsel, iletişim karışmış. Hani doğrusunun Göbeklitepe ayırmak olduğuna karar verdik.
Peki arkadaşlar, ayırıyoruz Gülüncüm. <laughs> Şu dakikadan itibaren Göbekli Tepe diye ayırıyoruz. Peki bir yıl boyunca sürecek bir organizasyon bu, bir proje.
Evet.
Ee, bu projenin sonunda ulaşmak istediğimiz nokta nedir?
Göbekli Tepe dünyanın ilk tapınağı, ülkemizde öncelikle kendi insanımıza bunu anlatmak. Urfa'ya daha çok e, turistin ziyaret etme, yerli turistin. Zaten yabancı turist e, resmi rakam değil bu ama elli bin kişi gitmiş zaten Göbekli Tepe'ye gezmeye.
Hı hı.
Yani ben oraya gittiğimde Japonya'dan, Kore'den, Afrika'dan e, çocuklarıyla gelmiş anne babalar görüyorum.
Hı hı.
Getirmiş, duymuş Göbekli Tepe'yi. Ee, daha çok kişinin e, Urfa'yı, yani Göbekli Tepe'yi, zaten Urfa mistik, peygamberler şehri, çok müthiş bir yer. E, ziyaret etmesi, ekonomik, kültürel ve turistik olarak bölgenin gelişmesi için. Ama en önemlisi hani ülkemizdeki değerleri bilmiyoruz, arkeolojik eserler çalınıyor. Yine şimdi bir, bir olaylar var biliyorsunuz Resim Heykel Müzesi'nde veya yurt dışına kaçırılıyor.
Hı hı.
Hani biraz daha sahip çıkmak değerlerimize ve hakikaten yani sahip çıkmak yani.
Biraz daha değil, sahip çıkmak. Biraz daha atalım lütfen.
Yani gitmemiz lazım. Hani gideceğiz, bir uçaktır, bir otobüstür, Urfa'ya gideceğiz. Çok e, güzel bir mekan, orayı göreceğiz. E, birbirimizi desteklemek, yani engellemek değil, elimizdeki değerleri birlikte yükseğe çıkartmak ve dünyaya tanıtmak. Yani böylesine müthiş bir yer, dünyadan inanılmaz turist çekeriz.
Hı hı.
Ben birkaç yıl içinde bunun gerçekleşeceğine inanıyorum. Ama bu tarz iyi projeler yapılması gerekiyor. İşte biz kısa filmler hazırladık.
Evet.
Sosyal medya hesaplarımıza, yani bir kere Türkçe ve İngilizce yaptık dünya basınına da tanıtmak için. Ee, çok güzel bir ekiple çalışıyoruz ee, bir senedir ve bunu devam ettireceğiz. Sergiler, ee, inanılmaz bir ilgi var. Biz hoşumuza gidiyor.
O zaman son takip edin.
Takip edin diyoruz.
Şimdi sergi Urfa'da devam ediyor. Bir haftalık için açılmış sergi iki aya, sonrasında da beş aya uzatıldı.
Kalıcı sergi bağışlandı.
Zaten Urfa'da kalıcı artık o armağan edildi Urfa'ya ve elbette sadece Urfalılara değil tüm Türkiye'ye ve dünyaya.
Hı, evet.
E, o sergi orada olacak. İstanbul'da bir sergi açılacak.
Evet.
Onun duyurusu da yine yapılacak. Ama sizin yapmanız gereken de Göbekli Tepe'yi takip etmek, hissetmek, uygarlıkları çözümlemek, bu topraklardan yükselen. Ececiğim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
O kısa filmlerden bahsetmiştin. O kısa filmlerden biriyle sana veda edeceğiz.
Tamam.
Görüntülerini izleyeceğiz. Sesi de var. İzleyicilerimizle de paylaşmış olalım. Göbekli Tepe ile ilgili bu hoş sohbetten sonra şimdi Down Cafe hakkında konuşacağız. Ece'yi hemen uğurladıktan sonra. Çok teşekkür ederim.
İşte Göbekli